Yapıyorlar bilmiyorum ama <laughs> kazanıyorlar. Bir de benle oynadılar. Nasıl kazandılar hala anlamış değilim. Nighthaven banlayalım direkt.
Fark etmez. Hepsi oynarım ben.
Abi.
Şey bak bu bu var ya bu
Yok, Nighthaven'ı öğrenemedim daha.
bu aşağıdaki kedi seven var ya, bu aşağıdaki kedi seven.
Evet.
Gidiyordu Ranked oynarken karı kıza yazıyor. Maç esnasında ver.
Volkan değil mi? Volkan değil mi?
Evet.
Yapıyor ya, yapıyor maalesef.
Karı kıza yaz.
Oğlum
Sonra geri geldim deyip maçın ortasında geri geliyordu böyle.
çok iyi.
<laughs>
Şey peki şu an yazacak kız kalmadığı için kimse yazamıyor.
Ne?
Yazacak kız yok kanka şu an.
Alara yazmıştı en son ama.
E ne güzel.
Kanka ne diyorsun? Aa, videodayız. Alo.
Sen video mu çekiyorsun? <laughs>
Evet.
Doka'yı banlamayalım. Ee, neresi burası?
Niye?
Oregon. Thatcher ama saldırıyız. Ver ya.
Dokka'ya banladık amına koyayım.
Jackal <laughs> amına koyayım.
Kalacak kalacak kalacak.
Jackal'ı aa, <laughs> gitti amına koyayım.
Neden?
Ah be abi.
Clay.
Ben de bakayım bir yüzyıllar sonra video çekerim.
Clay.
Abi Mira banlamasınlar ya.
Mira banlayacaklar bu arada.
Lütfen hadi. Dur oğlum, ağzını ayrı aç ya.
Ağzımı
Banlarlarsa
ağzımı açarsam ne yapacağım?
savunmada Mira oynayacağım çünkü.
Şey, aa,
Alt katta Mira'yı aldım mı? Oh tamam.
Discord gitti bir dakika.
Ya nasıl çok gidebilirim?
Discord geri geldi.
Tuna, okul bitti mi senin?
Maltına.
Ne oldu ya? Ne yaptın?
Sene bitiyor ya.
Buna
Sen zaten on bir değil miydin ya bizim oynadığımız dönemde?
Yok ondum. on birde.
Aa,
Ben on bire geçtim. Şimdi on ikiye geçtim. Sen ne yaptın?
mezun oldum.
Onu biliyorum. Bu it de mezun oldu. Senin fa- şey yerleşebildin mi bir yere?
Daha bak bakamadım ya. Yarın gün içinde bakacağım işte üniversiteye. Volkan sen baktın birader.
ben de bakmadım.
Bakacağım ya en kısa zamanda. Ne oynasam ki? Nereye aldılar acaba? Neyse Maverick girelim.
Hard Breach.
Tuna Yozgat Bozok Üniversitesi çıkıyor, gideyim mi?
Ney?
Yozgat Bozok Üniversitesi.
We need to locate a bomb.
Bomba yapım mühendisi mi? Ne o?
Yok abi sen direkt şeye git ya.
<laughs> Hakkari Yüksekova.
Ee, Hakkari bomba yapıma git amına koyayım.
Molotov mühendisi.
Daha rahat.
Denenir. Denenir.
Be advised your drone has located a bomb.
F.
Gördü piç.
Who is Warden bitch?
Önce F iki alacaklar, sonra Bodrum alacaklar, sonra Kitchen'la burası neresi lan? Şey, eee
Ten seconds to go.
Şöyle Ace'i çekeyim ben.
adım, adım yer alacak.
Hatta dur lan, Maverick alayım, Maverick.
Insertion in five seconds.
Direkt şeyden girerim.
Tamam ben Hibana'yla açarım.
Oyunu güncelledim ya.
Proceed to bomb location and defuse it.
Oyunda bir takılma olmaya başladı. Ben bundan hiçbir bok anlamadım. Ama sinirimi bozuyor.
Tuna sende var mı takılma?
Takılıyor. Resmen oyun takılıyor.
Abi kuleden mi gireceğiz?
Ben biraz ayar yaptım, düzeldi benim.
Aynen gel kuleden gidelim.
Amına koyayım sıktım da.
Tuna bebeğim öldü ya.
Tutmadı. Şeyden senin bak çocuk hoparlörden konuşuyor, dua et.
Kule bakıyorum şu an.
Sana burada sekiz kere sövmüştüm yoksa. Dikkat et şeye.
Özledim.
Lesion var kulede.
Adam var.
Baktığım pencerede sağ alt köşeden bakıyor. Evet oradan bak.
Ya çıkaracak gibi gözükmüyor ya.
Dikkat etsin. Çok şey yapıyor çünkü. Neredeyse görünmüyordu bile. Ben de direkt görünmüyordu da. Kamerada da şeyde de kitlicam'de de neredeyse görünmüyordu. Gir çık yaparak.
The defuser is no longer in your possession.
Hadi be. Sorgu yiyorum. Ya üstte mi drone yapayım, alta mı drone yapayım anlamadım ki.
Kaç kaç kaç.
Tamam tamam bir dahakine. O zaman bir dahakine Breach Charge'ını oynamayalım. Direkt girmeye oynayalım. Breach Charge'ını oynayalım.
Olur. Dokkaebi olsaydı iyiydi ya.
Doka'yı bu anladık değil mi biz?
Hmm.
<laughs> Jackal'a verdiydim.
Down to one friendly.
Bakın nasıl söylüyorum, izleyin.
Ben niye drone'u üste atmak gibi salaklık yaptım ki? Bir an aklıma geldi dedim tepede olup olmadığını anlayayım.
Cam.
Bir daha var orada, bir daha var.
Ya nasıl vurayım amına koyayım?
We have been eliminated.
Abi ara ara, ara vermeden
Abi şarjörün varken eline tekli aldın bir kere.
Shoot the fucking enemy!
Evet.
Put the fucking pistol away, you fucking fuck.
Sana dedi.
Calm down, calm down.
Sana diyorlar.
Gerizekalı bu adam. Mute diyorum amına koyayım ben bunu ya.
Siz rank, biz unranked girdik değil mi şu an? Evet unranked.
Pink alacak var mı?
Fena oldu.
Tamam alındı.
Abi Unranked girdik, adam shut the fuck enemy diyor amına koyayım.
Listen, I'm Silver five. I'm in charge of this team right here.
Abi Unranked'da bu kadar sinirlendiyse adam Ranked'da ne yapıyordur kim bilir ya. Hepiniz ölüyorsunuz sonra bana shut the fucking enemy diyorsunuz amına koyayım.
Shoot the shot'tan amına koydum.
Ne diyorsun lan sen?
İnşaattan alttan gitsek daha iyi değil miydi? Direkt drone, drone'layarak giderdik.
Use your drone to locate a bomb.
Ya ben şeyden gitmeyeceğim. Ben ayrı gideceğim, siz ayrı gidin. Şeyden. Direkt girmeyi denerseniz orada çok bekliyor ya.
Ben bir yana, dünya bir yana.
Direkt merdivenlerden daha iyi. Için mi aldın?
Arkadan cızırtı sesi. Oh.
Be advised your drone has located a bomb.
O zaman bir fuse'umuz var. <laughs>
<laughs> Yes baby.
Benim oyun niye takılıyor ya, anlamadım.
Kanka senin kaderin o. Benimki geçti, seninki başladı.
Ya bu güncellemeden sonra ne oldu? Bundan birkaç gün önce oynadım en son. Hiçbir şey yoktu.
Ne bileyim biraz bak bakayım bir yerlere.
Five seconds before insertion.
Reddit'e falan belki yani.
Çözerim ben ya.
Proceed to bomb's location.
Kulede var mı adam? Ses geliyor mu?
Ben de değil.
Kuleye ben bakamadım. Kids Room'dan girelim.
Kolum yok. Paket kaybı var bende.
Kids Room'dan girelim.
Oh cızırtı.
Gel.
Ay. Suikastedin ya kardeşim ne yapıyorsun?
Değil ki şey.
Flash grenade out.
Sen ne yapıyorsun yavrum? Sen neyin kafasındasın ya?
Taktiksel bomba, taktiksel bomba kardeşim girin.
Şimdi.
Boosting adrenaline.
Geri zekalı bir.
Aa, Caveira Caveira. Amına koydum Caveira'sı.
Nerede?
Öldüğüm nerede abi?
Çok açıklayıcısın. Siktir amına koyayım ya. Pardon.
Olur öyle. Ama elin kolun yok.
Elin kolun yok mu? Lan adam tek mermiyle indirdi beni.
Ama adamın eli kolu var, senin yok.
Ka- Kamera geliyor, kamera geliyor. Gel gel bana geliyor. Sorgu çekiyor.
Down.
Beni de vurdun. Eyvallah.
Olsun abi.
Geçen el bizim bir arkadaş Caveira'yı öldürecek diye beni vurdu gerizekalı.
Yabancıya
Ama Caveira'yı da, Caveira'yı da öldürdü.
Ay, oluyor oluyor öyle. Çok yapıyorlar ya maalesef. Heyecan işte o an. O an sorguyu çekmesin diye. Tarıyor yani adam rastgele.
A site bomboş ya. Hep C
Şu an yerini biliyor galiba.
B'de var bir tane.
Op four last stop standing.
Oha.
Op four eliminated.
Erkan.
Friendly mission successful.
Abi abi. Cidden ona mı? Bayağı da görecek gibiymiş aslında ama.
Dikkatsiz olunca işte heyecanla.
Açı açı. Dikkatsiz değil. Adam başka açıya bakıyordu. Görmedi onu.
Evet işte.
A D S bu yüzden kullanmayın diyoruz ama işte bilemiyorum.
Şey,
Aranızda bana aşık olan var mı?
Battlefield'de de var. Çok can alıyor. Zoom açınca görüş açısı kapanmamalı abi.
Evet var.
Yine görmeli yani adam.
Sen Battlefield oynuyor musun lan?
Battlefield biri mi? Oynuyorum.
beşte var bende. Tuna sende var mı?
beş. Zaten şu an bir silinik beş inik. beş oynayacaksak girebiliriz. Varsa yani.
Oynarız kanka bir ara.
Ama bence bir daha çok şey ya, eğlenceli. Bana öyle geliyor.
Bilmem, ben ikisini de seviyorum. Bir de S.
Neyse.
Need to use your drone to locate a bomb.
Sen çok konuşma Volkan.
Tuna beni özlemedin mi?
Hayır.
Niye o zaman arıyordun beni, ne zaman geleceğim diye?
Kontrol elinde tutmak için.
Valla yok şey yok.
<laughs>
Oynayacak doğru düzgün insan yok. Ne yapayım?
Sana da mecburuz yani, ne yapalım senin gibi bir deliye falan.
Sen
Deli değilsin ki, akıllısın sen.
deli değil de
Y- yarı fanboy, yarı garip bir adam.
gel.
Ama siktir, yanlışlıkla bombayı buldum. Aralarına daldım hayvan gibi.
Tuana, Tuana dedim Tuna'ya ya. Aa.
Sen hep yapıyorsun gerizekalı.
Ten seconds to insertion.
Ben sana daha önce Tuana dedim mi?
Evet.
Allah.
Five seconds to go.
Kanka özür dilerim ya. Tuana isminde bir arkadaş vardı benim.
Biliyorum.
You've located a bomb. Make your way to its location and
Hiç alakamız da yok ha, ne bileyim.
Benden bombaya Volkan sen al bakayım şunu.
the defuser is no longer in your possession.
Ne o bebeğim?
The defuser has been secured.
O alamaz. Onda o göt yok.
Bakayım. Hmm.
Onda o ze- akıl da yok ama.
Siz Blitzkrieg'i biliyor musunuz?
Diyorsunuz. Bilmiyorum.
Düşmanı yarıp şey... Hangi Blitzkrieg'den bahsediyorsun onu söyle.
Sence?
Yani yardırarak bir öldürme var, bir de Alman Blitzkrieg'i var, hangisi?
Evet, Alman. Doğru bildin. Devam et oradan.
Evet işte yardırıyorsun. Araya division bıraka bıraka ilerliyorsun. Ki de, e, ittirmesinler.
Yok lan, ben Nazilerin taktiğinden bahsediyorum.
Ne diyorsun? Benim anlattırmak mı istiyorsun?
Hop hop şurada. Şuradaydı.
Şeyde ben de. Bir dakika. Drone'dayım. Hop. Şeyde şurada kapkan install'luyor. Dikkat et. Şurada şey var. Kapkan trap'i var. Bir tane de altta var. Altta yok. Şey yapamamış. Dur hatta bekle bir dakika. Ben kapkan trap'i. Hayır! Kamera var. Bende kamera var.
Orospu çocuğu Caveira arkada.
Ne?
Erkan Caveira arkada merdivenlerde.
Arkamda kamera var.
Karşında.
Volkan bir daha sana güvenelim amına koyayım.
Oğlum benlik bir şey yoktu ki, ben öne bakıyordum. Adamı öldürmeye çalışıyordum.
Lan niye öne bakıyorsun? Adam önde zaten.
Özür dilerim, ben de seni seviyorum. Erkan'ın mükemmel taktikleri.
Kapkan trap'i, o, o kapının kapkan trap'i yok. Oradan düz girebilirsin. Ama karşındaki kapının var. O kapının var. Her neyse.
One op four remaining.
Caveira merdivende git.
Burada. Amına kodum çocuğu kapıda.
Kuracağım, kuruyorum.
Bomb defusion initiated.
Impact yiyeceğim büyük ihtimal.
Protect the defuser.
Dikkat et.
Op four neutralized.
<laughs> Çok iyiydi.
Mission successful.
Aa, bak, görmedi beni gerizekalı, bak bak.
Ay ya.
Abi impact atar diye düşünmüştüm oraya ama.
Bıçaklayacaktım da orta tuşa bastım. Ona programlıydım.
Oğlum çok iyi ya.
Adam adam bala götü aldı.
Hemen çocuk odası. Ee, bize ya Aruni
Öyle bari.
Ne?
ya Frost ya Aruni ya da Frost. İkisinden birini almamız şart.
Al.
Frost almış.
Aruni yerine Fenrir alayım. Pompalısıyla yine şeyleri açarım, rotasyonları.
Fenrir ne yapıyor?
Heh, göstereceğim abi şimdi. Direkt canlı canlı göreceksin.
Ben niye fanboy gibi konuşuyorum lan?
Değil mi?
Guy'sın çünkü. Vurduruyorum. Hem zaten fanboysun sen.
Ne diyor?
Evet.
Değilim oğlum.
Evet. Öylesin.
Ülkücü bıyıklı sakallı fanboy mu olur?
Oğlum on birinci sınıftaki fotoğraflarından birini koysam, sesini de arka plana koysam,
Secure the area.
Ya
Keep the bombs protected.
o videoyu Reddit, Reddit'te bizim şeye atsam, community'ye atsam seni direkt top derler.
keşke ya, nerede olur? E yani şey e,
Hı.
yani sakalım yoktu o zaman kanka, ne yapayım yani ya.
Oğlum abi ciddi misiniz amına koyayım ya?
Neden?
Sıkıntı yok. Sen oraya bir tane Frost atama yine.
Advised, a bomb location has been compromised.
Ya ben buraya bir tane attım. Ama e, sen bilirsin bilirsin. Ya bir tane kaldı.
Ten seconds to insertion.
Onu da zaten şuraya koyacağız mecburen.
Five seconds to insertion.
Hiç reinforce yapmıyorsunuz takım.
Abi gecikme yalnız benim bayağı var.
Op four has located a bomb.
Yani bana küfretmeyin. Teşekkür ederim.
Be ready for hostile action.
<coughs>
Ben kalkan koymayacağım. Pencereyi açtılar.
Çok fena sarıyorlar ya, bu ne?
Mayınları etkinleştirip de şey yaptım. Haberiniz olsun. Şuradaki mayın etkin.
Aferin.
Bu etkin şu anda. Hala buradan şu an kesiyor. Volkan hiç pikleme abi. Bakça, bakacağında şey yapacağım. Tırmanarak bakmayı deneyecek.
Abi aç.
Çatıya çıktı. Sis attı.
Şeyi kırdı. Frost trap'ini kırdı.
Girince
Atladı. Volkan atladı. Vur şunu. Ya Finka şurada şu an. Girdi bile.
Görmedim ki. Oha adam atlayıp vurdu. Glaz'mış kanka. Göremem ki ben Glaz'ı soğuktu.
Finka burada yatıyor şu an. Finka burada. Glass'a bakıyor, camı kesiyor.
Smoke üstünden Glaz bakıyor.
Şunu kırsın kırabilseniz.
Op four last.
Öldü.
Şunu. Helal.
Helal lan Tuna.
Op four eliminated. Mission successful.
işte Frost Rome önemli.
Facetag Tuna, Tuna mı?
Evet.
Hmm.
Sen kim sanıyordun Tuna'yı?
Şey, değiş.
Oğlum az önce tam şeyi kırıyordum. Bir baktım Frost Trap'i kırıldı anasını satayım. Görmedim onu duvarın arkasında.
Ah bu.
Oğlum benim videoları da mı izlemiyorsun? Tuna'nın nickini bilmiyor musun sen?
Ben senin videolarına çok bakmıyorum ya. Bak abi normal video izlemiyorum. Nasıl seninkine bakayım?
Ne bileyim kanka ben ö- özelim sanmıştım ya.
<laughs>
Of ya.
O kanka ibnelik yapma birader.
Sen, ben, sen benim nasıl onu konuşursun?
İbnelik yap.
Tuna Overwatch oynar mıyız kanka yükleyince lan?
Yükleyince oynarız. Ben de yüklü zaten.
Özledim sen Overwatch girmeyi. Overwatch Steam'e geliyormuş bu arada. Huhu. Türkçe dil seçeneği de var.
Secure the bombs.
Türkçesi vardı zaten oyunun. Yok muydu?
Yok çok sonradan geldi.
Ben şunu geri alayım ya. Yanlış attım. Orası da olmaz gerçi. Ben onu bir şöyle at. Bugün bana hile dediler kanka. Volkan.
İyi dediler kanka. Haklı olabilirler bence.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Abi adama korkup Deagle'la headshot attım, bana hile
Ten seconds.
Oha.
dedi.
Five seconds to insertion.
Ya bak merdivenden çıkıyorum. Sağdan sağa bakıyorum böyle birden adam atladı önüme.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Şey nişan alıp direkt sıktım. Çok korkunç bir anda ama. Ne atalım bir daha. Bekle, tamam. Caveira var tamam bizde.
Oha bu nasıl bir aim abi? Erkan I Q'ya dikkat et abi. Senin olduğun yerden gelecek. Kamerayı kırmış, infosunu veremiyorum. Ama dikkat et sen abi.
Tabii.
Heyecan pardon.
One Op four remaining.
Yanlışlıkla G'ye bastım. Oho!
Op four eliminated. Mission successful.
<laughs> Oğlum bayağı iyi. Elinize sağlık bu arada.
Nasıl öldü lan o? Ne, ne, ne kör etti onu?
Ben Kanka ben öldürdüm.
Tamam da bir şey kör etti onu <laughs> orada.
Bilmiyorum vallahi. Kapkan trap'ine bastı.
Onu gördüm canım.
Öyle mi? Ay sivrisinek gerizekalı.